Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün her şeyi yiyen adam izliyoruz. Evet, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın, yorum atın. Biz de okuruz.
Ya
Çekeceğim boncuğun yanında çekince telefonu boncuğa göstereceğim, yorumları okusun. Hadi başlayalım. İşte bu şerefsiz. Ha, şimdi koca olmayan. E ne yapacağım? Dik onu dik. O köpek balığı. Gitti adam yanına. Oha sana adam yani. Arkadaşlar bunu oha.
Neden peki böyle oluyor?
Aa.
Ne oluyor ama? Ben ne kadar mücadele edersem edeyim, ne kadar çabalarsam çabalayayım, günün sonunda bir şey anlıyor yani.
Aha köpek.
Bil bakalım neden böyle oluyor Eda.
Aha köpek balığı. Oha sana be. İğrençsin. Köpek balığı yenilir mi? Bir de biber atıyor.
Bilmiyorum.
Oha sana.
Hiç kadın çakallarım yok. Yalnız dikkat et bak.
Peki.
Adamı bıçaklamadan
Lan Charlie o kadar kocaman şey nasıl?
Olsalar bıçaklamazdı zaten.
Bir soru daha sorabilir
Bir de
Bir de
miyim sana?
geliyor.
geliyor.
Evet, başkasına geçtik arkadaşlar. Bir sonunda.
Demek ki bizleri ne yapacaksın sen ya? O deli uzmanlık alanında. Demek ki doğrudan ne çekeceğini biliyor. Şiddet torbasının ağır yaralı.
Neden böyle bir şey yaptın? Sen hapse girmek istemediğini söylemedin mi bana?
Sen bütün ailemizi ettin be kadın. Ulan senin yüzünden delirdi lan. Delirince
Ayağı tutuyor.
Yapma ya. Lan şimdi bizim karakterimiz yok oldu.
Neden?
yanlış anladın mı?
Ya hayır hayır.
Emin bak. Bilgisayarda
Neden olduğunu ne yapacağım?
tamam. Bilgisayarda oyun oynar. Bilgisayarda Minecraft oynarken kiminle oynayacağız?
Ne uğraşmıyorsun ya?
Kiminle?
Mesela ben daha yok. Yok oynayacağız. Al Charlie'ye ver. Başka olma.
Aferin.
Anne şimdi
Ha bak kapattı ağzını yiyor. Bitirdi. Sen en son bize.
Anne bak ben de para.
Üçüncüye geçelim. Ha, Pokemon'la ilgili dışarıya çıkmışlar.
Anne senin elinde para olmuş. Ben balığa görmüş.
Tamamını tecrübe yapıyor.
Pokemon.
Bilgileri ışığa yükleyebiliyorsunuz. Yani ben mekik yapıya yüklüyorum.
Lan resme hiç dokunmamıştım bu bölümlerde.
Mesela belleğinize alın mekik yapıya yükleyin.
Lan Pokemon'u yedim.
Sizin söylediğiniz gibi seçimlere çünkü siz belleğinizin bütün algoritmaları orada olduğu için o
Ya şöyle bir çocuk saladan.
Ana Pokemon.
algoritmadan şey kullanabiliyor, irade seçimi yapabiliyor.
Gitti.
Senin tercih edeceğini bilebiliyor.
Ondan alayım. Ne para?
Bizim çerezler buraya indiriyor zaten.
Evet.
Işığın yüklediğinizde hayal olabiliyor
Abi onu öyle yaptı.
Bugün mesela siz bir e,
mesela.
Lan.
online alışveriş
Bir lira.
Tabii.
sitesinde bir ayakkabı aradınız,
Ha.
Teşekkür ederim.
örnek veriyorum. Sürekli bundan sonra neye giderseniz aradığınız ayakkabı ve benzeri ayakkabı reklamları karşınıza çıkıyor.
<laughs> Arkadaşlarım o balık geçelim.
Yani işte bahsettiğimiz bu ya, o iradeyi gösteriyor oradaki yapay zeka. Hani tamamen bizim irademizi vermese de.
Nasıl yaptı onu kardeşim o?
Kesinlikle. Yani sadece ne yarattığını görüyor ve biliyor.
Erkek.
İnsan da kendi oluşturmuş olduğu bir sanal da olsa
Yani küçük balığın o
Geçer.
dünyada, bir sanal dünyada bir akıl diyoruz ya,
kadar kılçığı mı olur?
Bir de onu nasıl yiyecek?
üst akıl diyoruz. Var gerçekten de. Şey var yani bugün gözlüğü takıyorsun, işte uzay istasyonuna gidiyorsun.
Kendi olmaz.
Yıl özel koleksiyonu Bellona mağazalarında.
Oha yani.
Yafta'dan sağlam kampanya.
Hasan bir sürü para buldum.
Tüm Plaza alışverişlerinde dört al üç öde.
Abi video çekiyor. Ayak yiyor. Parmak arası terlik yemişti. Ana gene. Lan ben bunu izledim.
Gördün mü?
Rengarenk çiçeklerle
Gördün mü para? O benim param.
Abim video çekiyor. Ağzı sulandı. Sen izler misin video çek? Tırnağını kesiyor.
Şimdi ben şimdi ben bankacıyım.
Bak yeme salak. Yeme.
Alın parasını.
Ben yiyorum ama ya sen yeme. Yeme yeme. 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 Lan ağzına sıçtım kurnatı ya. İğrençsin ya. Ben bile yedim tırnağımı. Tamam abi kadın tırnağı yemedim. Başkasının tırnağını yemiyorum ben. Kendiminkini yiyorum. Ha, hadi yemedim. Oğlum hayvanın nasılsındır?
Dokuzunu çok
Hayır, hayır.
Ben de para vereceğim. Çok para vereceğim.
İğrenç. Poşet. Ah. Al yut onu da. Yut yut. Şöyle öyle yaptı. Ya.
Şu anda midem bulanmaya başladı.
Gerçek hayat dediğini gösteriyor. Terlikler. Kendini böyle yaptı.
İnsan zararlı bak.
Bak insan eti yiyor. Ayak yiyor lan.
Ben, ben parmak arası terlik sesi gelmesini istiyorum.
Bak bir de sansür koymuş. Hemen şeyi tekrarlama ya. Enes Batur tekrarlama.
Bir şey yaptım. Enes Batur yapmıyorum da. Aa, şaka yapıyorum. Enes Batur'a bakın.
Onu söyleyeyim. Bunu bence.
Oha. Oha kardeşim onu nasıl yedin?
Lan o, sen, lan o sandviç mi tost mu? Ayaklarını sürüyor bir de.
Eee hamburger zannediyor.
Eline de döküldü. Neyse arkadaşlar ileride ne
İlla suyunu içecekti orada.
denize içecekti yani. Şerefsiz denize kurutulmuş uzaylı. Yüzde yüz. Çok ben şu uzaylı bu bölümün ya. Uzaylı. Ha, aslında baktı.
Anne nasılsın?
Böyle bir de böyle yap.
Ben telefonu aradım seni. Anne nasılsın? Sana yatak göndereyim mi? Sana yatak göndereyim.
Yaşar diyor kardeşim ya. Hadi ya. Gel kardeşim. İçinde slime gibi bir şey var. Arkadaşlar ben olsam, ben olsam böyle video çekerdim ama yenecek olanları çekerdim. Lan oha. Dünyayı kurtarıyor. İşte. Lan su bırakmadım bizde lan. Lan ama orada su var. Önceden çektikleri için su ver. Şey. Abi çiftçi. Bu bölümünü izlemiş miydim ben? Ağzı çıktı göstermiyor. O ne lan? Lan ben bölümünü istiyorum. İğrençsin. İğrençsin.
İğrençsin kardeşim.
En son Charlie'yi diyecek.
Sen yeme. Hayır. Bahane yaşıyor da. Kardeşim çiftçi dedik. Şey zannettik biz ya. Şaşırdım. Ha, ayağı. Ayağını da Charlie'ye verdi. Hala. Dik geliyor bak. Hadi ye. Kuş yuvasını da ye. Ye ye.
Tamam, videoyu bitir.
Hayır.
Kola slime yapmış kolayı.
Slime. Hayır ki olay. Slime bu.
Her yeri bulaştırdı.
Oha, adamın yüzüne bile gel. Ne yapacaksın sen onları? Sushi yapacak. Yere koydu.
Hasan, alacağım telefonu, annemi arayacağım.
Dur anne, video çekiyorum.
Bitir.
Anne video çekiyoruz diye. Lan iğrençsin. Slime içilir mi ya? Tamam dedik. Her şeyi yiyen adamsın. Ama bu kadar da demedik yani. Şu anda bu ne lan? Ha. Slime. Ve pamuk var. Ne yapacağız? Slime yapacak. Ha, tabağa yok. Çok rahat açılacak. I know. Nasıl tabağı? Alıyor birazcık. İğrençsin.
Ne söylüyorum dedi? Ne söylüyorum?
Dök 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 dök.
Dedi.
Arkadaşlar. Oh, güzel slime yapıyor valla. Biz de yaparız bu slime'dan. Ama oynarız değil mi? Bu slime'dan.
Biz yemeyiz senin gibi salak gibi.
Ne?
Senin gibi salak gibi yemeyiz dedim. Sen niye kenara koydun?
Sushi yapacak.
O döktüğü slime'ı zaten.
Her yere bulaştırdım o slime'ı. Duvarını kirlettim lan. En son bu dünya yiyecek. Sonra nefes alamıyor.
Sadece en sonunda sonsuzluğa gidecek, siyah bir yere gelecek, karanlık bir yere sonsuzluğa düşecek.
Sushi yapıyor.
Evet. Bak bu da önce sesi geliyor. Ha bak şerefsiz. Böyle mal mal şeyler yapıyor. Ama gerçek sushi çiğ balık. Onu söyledi. O oraya yapışmış salak. O ne lan? Ama lan o ne? O ne? Ne pilav galiba. Yok. Ah o ne? Ya bunu o ne lan? Pilav değilmiş o. Şimdi turuncudan sonra kırmızı. O ne? O ne? O ne? Ana. Ana. Ana.
Hayır, hayır.
Bandı ona. Slime'a bandı. Slime içinde slime yani.
Uykum geldi, uykum geldi.
Ya arkadaşlar elimde geldi sözlü basın ya. Bir dakika.
Aa, ya bunu da izleyip bitirecek misin?
Evet. Oha Charlie onu nasıl yesin? Charlie'nin yediğini
Tamam.
bu bölümünde
Ya hadi bitir videoyu.
bu bölüm
Hayır hayır ya. Ya canım sık.
bu, bu gerçekten çok güzel bu.
Ya tamam son bir tane daha izle.
Evet.
Hayır ya.
Şef.
İzleme.
O ne? Kalem. Acıktı gene bu şerefsiz. Bu gerçekten manyak.
Ben sonuna kadar sürmedim ya. Bu.
Ee, ne yapacağım bunu? Ben nasıl onunla dedim yaktı. Hoca yaktı. Makarna yapacağım.
Kayadan makarna. Bak. Bir de kapıyı arkadaşlar.
Tamam hadi bu bölüme kadar.
Aa! Arkadaşlar babam te babamın telefonu iPhone, sıraya bomba sorusunu sordum ama hiçbir şey olmadı. Ama video çekmeden. Ee, o ne? O ne arkadaşlar?
Peynir herhalde.
Muz gibi bir şey. O ne? Açın makarna. Makarna yaptı bu. Böyle makarna mı olur? Bu her şey yer arkadaşlar. Bunu sakın evde denemeyin. Gerçekten o,
Tamam.
onlarla bir şeyler.
Videoyu artık bitiriyoruz.
Ve arkadaşlar yok. Dur dur bu bölümde
Tamam.
İkisinden bastırıyor. Yok. Bunlar iğrençsin. Anne bir şey söyleyeceğim.
Hı?
Sen hiç buna bakmıyordun.
Ne?
Sen buna hiç bakmıyordun.
Oğlum bugün mübarek bir gece. Dinlemek güzel oluyor.
Dinlemezsek olmaz mı?
E olur da biraz dinlen kafamda.
Tamam anne. Çünkü çizgi film izleyeceğim. Bunu da yesin arkadaşlar, videoyu bitireceğim. Anlamadıysanız tekrar söylüyorum. Bunu da yesin, videoyu bitireceğim. Ye ye. Her şeyi ye. Ya da arkadaşlar ve bay bay.